Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır oynamak istediğim Undertale'ı oynayacağım. Undertale Dost Kayaoğlu'nun hayatındaki onu etkileyen en çok sevdiği oyun olarak tanımlamıştı. Ben de bir çok kısa bir süre önce denemiştim aslında. Ufaktan bir giriş yapmaya çalışmıştım ama böyle çok garibime gitmişti. Yani alıştığımız oyunlar gibi değil, çok eski bir oyun gibi duruyor vesaire. Ama sanıyorum hikayesiyle insanları kendine çeken ve çok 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 beğenilen bir oyun. O yüzden şimdi oynuyorum. Aynı zamanda Twitch'te de şeydeyim. <laughs> Twitch'te de yayındayım bu arada. Arkadaşlar da var. Bakalım beraberce oynayacağız. Hadi bakalım. Ha, name the Fallen Human. Tamam, biz dünyaya düşmüştük değil mi? Öyle bir durum mevcut sanıyorum. Ne yapalım? İsmimizi neden oynuyor her şey? Şey yapacağım. YouTube kanal adımı yapacağım. İsmimi ki buradan, değil mi? Daha okey olur şimdi. Ha, log. Ha, olmadı. Backspace varmış. Güzel. Ha, backspace'e de gelmem gerekiyor. <laughs> Artık 1990'lara döndük. Ha, tamam. Yazamıyormuşum ki daha fazla. Bayağı 1990'lara dönmüşüz ya. Okey. Done. Dost Sungur. <laughs> Bir arkadaş da beni şeye benzetti de. Can Sungur'la Dost Kayaoğlu'nun birleşimini. Teşekkür ederim. Benim için bir onurdur. Dost Sungur. Ha, psikolog. Psikal daha doğrusu. Psikolog olamadık. Aha. Bu benim. Bura ne? Altın mı? Okey. Gidiyoruz. Bir dakika, bu şeyle oynuyor mu gamepad'le? Evet, dur bakalım. Gamepad'i öncesinde açmam gerekiyordu. Hadi bismillah değil mi? Ha. Okey, bu tarafa yol var. Karakterimiz Simpsonlara benziyor. Aha, çiçekmiş onlar. Tamam. Güzel. Howdy, merhaba. Ben Flowey. Flowey the Flower. Çiçek olan Flowey. You are new to the underground, aren't you? Yer altında yenisin değil mi? Kafan çok karışmış olmalı. Someone ought to teach you how things work around here. Sana birileri burada şeylerin nasıl işte olduğunu öğretmesi lazım. I guess little old me will have to do.
Little old me. I guess little old me. Sen, ben diyor, sanırım o kişi ben olacağım. Hazır mısın? Here we go. Hadi bakalım. Hadi. Güzel. See that heart. That is your soul. The very culmination of your being. Senin varlığının bir şeyi diyor. Senin ruhun. Varlığının şeysi, sebebi gibi bir şey. The soul starts off weak but can grow strong if you gain a lot of level. Level alırsan diyor güçlenebilir diyor ama şu an diyor güçsüz. Güçsüz başlar, öyle bir şey dedi. The level stand for why love, of course. Okay. You want some love, don't you? Don't worry. I will share some with you. Thank you. Ben de diyor aşkını paylaşacak biraz. Tamam. Kabul. Down here, love is shared through. Burada diyor aşk paylaşılır. Little white friendliness pellets. Tam anlamadım pellets'ı. Arkadaşsız bir şey. Move and get as many as you can. Aha. Aşkı çok iyi paylaşıyor abi, bekle. Hadi bakalım. <laughs> Lan şerefsize bak. Ne oldu? Şeytan oldu. You idiot. In this world it's kill or be killed. Ay, pekala. Why would anyone pass up an opportunity like this? Lan ne oluyor? Die. Pekala. Anlaşıldı. Demek böyle oynayacağız ha? Oyun bitti. <laughs> Hiçbir... <laughs> What a terrible creature. Torturing such a poor innocent youth. Bak bu şerefsiz de aynı şeyi yapacak değil mi? Bu şerefsiz de diyecek ki bize. Ha, yazık, kıyamam sana, kötü kötü şeyler mi yaptılar? Al sana kötü kötü diyecek bize sonra. Oh, do not be afraid my child. Korkma. I'm Toriel, caretaker of the ruins. Ruins aslında şey gibi çevriliyor değil mi? Yıkılmış yerler de. Onun tam Türkçedeki karşılığını bulmaya çalışıyorum. Ya bu masum duruyor da sanmıyorum şimdi kulaklar böyle çıkacak. Caretaker diyor. Bakıcıyım diyor. Ben Toriel'ım diyor. I pass through this place every day to see if anyone has fallen down. I pass through this place every day to this. Ha, birileri düşmüş mü diyor tepeden diyor. Her zaman buraları, her gün tarıyorum buraları. You are the first human to come here in a long time. Sen diyor uzun zamandır buraya gelen ilk insansın. Gel. Sana rehberlik edeceğim katakomblar boyunca. Katakombs tam... Neyse, this way. Hadi bakalım. Pekala. Gelsem mi? Hadi geleyim. Geldim. Merhaba.
Lan ilk boss'umuz falan olmasın bu. Dur bakalım bu. Tutorial başka harabeler boyunca. Ha harabeler doğru. Catacombs. Şey, daha doğrusu ruins, pardon. Ruins harabe. Bazen Türkçesi o tarz terimsel kelimeler var ya, bazen aklına gelmeyince insanı şey oluyor. Tıkanıyor Türkçe çevirirken. Hadi bakalım. Welcome to your new home, innocent one. Evine hoş geldin masum kişi. Allow me to educate in the operation of the ruins. Harabelerin diyor operasyonlarıyla ilgili seni eğiteyim diyor. Bana diyor tamam. Dördünü açtı. Okey. The ruins are full of puzzles. Teşekkürler. Tam benim en iyi olduğum alan <laughs> puzzle'lar. <laughs> Sıçtım gibi duruyor. Hadi bakalım. Ancient fusions between diversions and door keys. Dur. Ancient fusions between diversions and door keys. Tamam. One must solve them to move from room to room. Please adjust yourself to the sight of them. Okay. Şöyle yaptı bu herif. To make progress here, you will need a trigger several switches. Do not worry. I have labeled that ones you need to flip. Tamam, diyor ki switchlere ihtiyacım var. Düğmeleri diyor. Ben diyor birkaçını diyor şey yaptım diyor. Senin için diyor şey yaptım. Belirledim. Stay on the path. Tamam lan. Hemen ne oluyor? İyi ki bir path'ten çıktık. Al sana switch. Enter. Switch'i şey yaptık. Güzel. Burada da var diyor bir adet diyor. Güzel. Splendid. I'm proud of you. Seninle gurur duyuyorum. Muhteşem. Küçük çocuk. Küçük şey. Küçük kişi. <laughs> Let us move to the next room. Hadi. Let's diyor. Diğerine gidelim. Oyunda ana 3 son var ama yan sonlarıyla beraber 29. Yuh maşallah. 29 son. Kolay değil bu arada. Onu dizayn etmek zor yani. As a human living in the underground, monsters may attack you. Tamam. Ha, bize canavarlar diyor underground'da yaşayan biri olarak diyor saldırabilir. You will need to be prepared for this situation. Buna hazırlıklı olman lazım. However, endişelenme. The process diyor, süreç çok kolay. When you encounter a monster, you will enter a fight. Monster'la bir karşılaştığında fight'a basacaksın. O kadar. <laughs> While you are in a fight, strike up a friendly conversation. Tamam. Bir savaştayken diyor strike up a friendly conversation. Friendly arkadaşla konuşmaya mı çalış? Stall for time. I will come to resolve the conflict. Onu oyala. Ben conflict şeyi, problemi çözmek için geleceğim. Oyun bir kısmı Pokemon gibi random savaş çıkıyor bazı sonlar için. Vay.
Practice talking to the dummy. Tamam. Practice yapalım hadi bakalım. Of ya, puzzle'lar var ya. Of. <laughs> Mahvoluyorum. Benim bir tık eksik olduğum kısım ya puzzle. You encounter... Bu arada çok severim puzzle'ı, portalı vesaire ama zorlanırım yani bazı kısımlarında. You encountered the dummy. Pekala. Ha, fight yapalım. Dummy sonuçta. Ha, ne kadar zor olabilir ki diyecektim. Sanırım okey. Bir daha fight diyeceğiz. Şurada tamam. Okey. Anladım. <laughs> Tekrar geri dönecek diye bekliyorum böyle. Sağ sol yapar diye bekliyorum. Oh, the dummies are not for fighting. They are for talking. We do not want to hurt anybody, do we? Come. Dummies'ler diyor. Onlar diyor savaşmak için değil, konuşmak için diyor. Biz diyor kimseyi incitmeyeceğiz falan. Arkadaşım sen söylemedin mi bana fight might? There is another puzzle in this room. Pekala. I wonder if you can solve it. Bakalım şuralara. <laughs> Konuşmam mı gerek? <laughs> Bizde R yok. Biz savaşırız kardeş. Froggit attacks you. Lan, ha, o zaman buna atak diyorsa ben de buna fight diyeceğim yani. <gasps> Vurdum mu? Güzel. Ay, tek atamadık lakin. Ne oldu? You won, you earned XP. Lan niye? Bak o bana saldırdı. Bununla da mı konuşacaktım? Niye XP kazanamadık? The Western room is the Eastern room. Blueprint. Ha. Batı odası doğudaki odanın diyor. Blueprint'i aslında diyor. Şimdi. Ha, o zaman dur. Şöyle mi yapacağız? İleri, yukarı, ileri, aşağı. Dur. Bir sağa, bir yukarı. İki sağa, bir aşağı. Bir dakika, öyle bir şey mi acaba? Bakalım. Yo, anladım da Western Room diyor ya. Lan. Niye ileri gidemiyorum? Lanet olsun. <laughs> Tamam, buradan değil mi? Buradan gitmeyeceğiz mi? Gidilmiyor çünkü orada. Fareyi çekeyim şeyde. Ha, space diğer tuşlar da mı var? Okey, bakayım hemen. Ha, okey, onunla konuşacağım. This is the puzzle, but here, take my hand for a moment.
Okey, sanırım tahmin ettiğim gibi. Oradaki gibi şey yapacağız. Tamam. Sol tarafta yürüdük ya. Evet, daha başta. <laughs> Puzzle seems a little too dangerous. Ama bak şeyi anladım. Sol tarafta diyor Western Room'daki diyor. Eastern Room'dakinin blueprint'i. Oradaki o yürüyüş kısmını diyor buraya uyguladığın an bunlardan geçiyorsun. O olmasaydı da geçecekmişim burayı. You have done excellently thus far, my child. However, I have a difficult request to ask of you. Çok iyiydin şimdiye kadar diyor. Sana zor bir şey yapacağım diyor. İsteyeceğim. I would like you to walk to the end of the room by yourself. Odanın sonuna kadar kendin yürümeni istiyorum. Forgive me for... Bunun için beni affet. E tamam, yürürüz kardeş. So what yani? Bu yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5 şey uzunluğunda gibi. Ondan sonrası iki katı falan mı? Sıçtım değil mi? Burayı kesin yapamayacağım. Eğer aynıysa karıştıracağım. Dur bakalım. Merhaba. Greetings, my child. Do not worry. I did... Seni terk etmedim. I was merely behind this pillar the whole time. Ben bu şeyin arkasındaydım tüm zaman boyunca. Pekala. Thank you for this. Bana güvendiğin için teşekkürler. However, there was an important reason for this bilmem ne. To test your independence. Senin diyor bağımsızlığını test etmek için yaptım. Bazı işlerim var şu an, oraya gideceğim diyor. Bir süre yalnız kalacaksın. Lütfen burada kal. Kendi başına keşfetmek için çok tehlikeli. Bir fikrim var. I will give a, sana bir telefon vereceğim. If you have a need for herhangi bir şey için ihtiyacın olursa lütfen beni ara. Be good. Şeydir, usludur, tamam mı? Bakacağız. Devam ediyoruz. Ring çaldı. Hello, this is Tortille. You have not left the room, have you? There are a few puzzles ahead that I have yet to explain. Sana diyor açıklayamadım birkaç puzzle daha var diyor ileride. It would be dangerous to try to solve them yourself. Kendi başına çözmen şey olur. Sıkıntı olabilir. Harabe Telekom. Okay. Be good, alright. Tamam. Click. Kendi başına çözme dedi ama. Şununla konuşsam mı ya? Hiç saldıracak gibi değil o. Excuse me, I have some advice for you about battling monsters. Hayvanlarla savaşmakla ilgili sana birkaç şeyim var diyor. If you act a certain way or fight until you almost defeat them. If you act a certain way or fight.
Until you almost defeat them. Tamam. They might şey diyor ya belirli şekilde davran ya da neredeyse onları öldüresiye kadar, yenesiye kadar şey diyor, şeyde yap. Mercy, tamam. They might not want to battle you anymore. If a monster does not want to fight you, please. Doesn't ne diyor? Doesn't want to fight you. Okay. Use some mercy, human. Kullanmıyorum lan. Allah, nereye gittik? Şuraya bir gireyim ya. It says take one. Take a piece of candy. Abi tabii ki take edeceğiz ya. Yapacak bir şey yok. Buraya girmişiz. You took a piece of candy. Press C, open the menu. Item'ımız mı var? Monster candy. Use lan. Use'dun mu? Ha. You ate the monster candy. Your HP was maxed out. Lanet olsun, zaten yüksekti. You ate the monster candy. Your HP was maxed out. Peki, teşekkür. Bunu bir tane daha alabiliyoruz mu ya? Evet, hadi bir tane daha alayım. How disgusting diyor. Kes lan. Hayret bir şey, terbiyesiz. Dur bakayım. Playful crinkling through the leaves fills you with determination. Kararlılıkla doldurdu diyor. Şey yaptı diyor seni diyor. HP full restored. Save'leyelim pekala. Save noktasıymış herhalde. Burada. Aha. Allah, bir şey oluyor. Aha, şeyin arasından bir şey çıktı. Her seçtiğim cevap benim sonumu değiştiriyorsa hadi bakalım. Whimsun approached weakly. Whimsun diyor böyle. Abi mercy yok ya. Mercy yok kardeşim. Fight. Deneyeyim mi? Ay, fight'ı denedim bile. Herhalde geri alamıyorum. Dur bakayım. Neyse. Fight'ı denedik. <laughs> Tek attık. Okey. Bir şeyler kazandık. <laughs> Aynen. Geri gidilmiyormuş. Oyunlarda biraz acımasızım ya. Şey diyorum çünkü o deneyim... Allah, nereye gittik lan? O deneyimi görmek istiyorum ekstra. Aha, bir tane daha var. Güzel. Froggit Hop Close. Hadi bunu Mercy diyeyim. Mercy. Philly Spear. Meow. Aa, you are intimidated by Froggit's raw strength. Abi ağzına tükürürüm lan, böyle iş mi olur? Allah. Tüh, yapamadık. Gel lan buraya. Adi Froggit. Lan öl artık. Artık öl.
Bilemedim. <laughs> O derece şey mi oyun ya? Vay be. Bak bu güzel bir şey aslında. Olsun, takılıyoruz bakalım. Item. Monster Candy. Use. Tamam. Şerefsiz ya. Froggit. Ha. Allah, yine gittik. <laughs> Başka çıkacak mı? Yok. Aha. Ne oluyor lan? Froggit Hopkins. Ek desem. Ek diyeyim. Hadi bakalım. Check. Compliment. Compliment diyeyim. Froggit didn't understand what you said but was filtered anyway. Okay, dediğimi anlamadı. Ona aa, saldırdı şerefsiz. Mercy diyelim. Flee diyeceğim o zaman. Spare'i çünkü biraz önce kullandım. Aa, okey. <laughs> Allah, yine düştük. Allah kahretmesin. Tekrar düştüm. Deniyorum hepsini de başka bir yere gidecek mi falan acaba diye. Yok. Tamam, devam. Ha. Ya biliyorum biliyorum. Başka bir yere düşüyor mu acaba diye deniyorum. Başka bir delik çıkar mı diye de. Ring, hello. This is Tortil. For no reason in particular, which do you prefer? Cinnamon or butterscotch? Şey diyor. Tarçın mı butterscotch mu? Tarçın. Oh, I see. Thank you very much. Click. Klikledik bakalım. Ring. Hello, this is Tortil. Yeter da ne aradı? You don't dislike butterscotch, do you? Tamam ya, sevmiyor değiliz yani. I know what your preference is, but would you turn up your nose if you found it on your plate? No. Right. I understand. Thank you for being patient. By the way. Bana diyor butterscotch veya şey verdi. Tamam, ben şeyi tercih ettim. Ne o? Tarçını tercih ettim. Lan ne oluyor? Bu şerefsizleri hiç sevmiyorum ya. Tekrar flee yapsam. Tamam. Three out of your grey rocks recommended you push them. Three out of four grey rocks. Gri diyor kayaların diyor. Dörtte üçünü diyor. Pushlaman diyor. İtmeni tavsiye ediyoruz gibi bir şey dedi. Ha, okey. Aa, nice. Dörtte üç. Three out of four dedi. Hadi bakalım. Şurada ne var? Aa, buradan bir yere düşeceğiz düşeceğiz geleceğiz değil mi kesin?
Hop tamam. Oradan değilmiş. Nereye gittik? Hadi bakalım. Tamam. Şuradan yaptık. Allah. Ne oluyor lan? Moltmol block the way. Tamam. Savaşsam mı acaba? Moltmol'dan korksak buraya gelmezdik kardeş. Sexy Wiggle. Hayır. Hayır. Moltmol. Ha, orada ben kalbi şey yapabiliyorum değil mi? Hareket ettirebiliyorum. <gasps> Ben çok oraya atladım. Jöle ile versus attığın oyundan daha zevklisi olur. <laughs> Aynen. Moltmol is ruminating. Tamam. Saldırıyoruz kardeşim. Haydi görüşürüz. Kendine çok iyi bakıyorsun. Can Sungur'un dediği gibi. Buradan böyle yapıyoruz. Buradan onu unutmamam lazım. O pettinki. Aşağı indim. Allah. Unutsam iyi olacak sanki. Hop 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 hop. Hemen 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 çaktırmadan yukarı. WASD ile. Ha aynen aynen. O şeyi kalbi hareket ettirme kısmını unuttum ben. Yani aklımdan gitti. Halbuki gösterdi oyun bana, bak diyor. Böyle de bir şey var. Yapabiliyorsun yani. Ha, tamam. Oralara bilerek girmiyorum ki. Lan ne oldu? Burada. Furo gitti. Siktir git Allah aşkına ya. Pardon. Ama yani lütfen yeter da. Kaçıyoruz. Escape. Kesin Froggit'e karşı bir şey ne olacak bilmiyorum artık. Çok escape'liyorum Froggit'i çünkü. Ah be. İki kişiler run lan yine burada bekliyormuş şerefsiz. İki kişiler run'la. <laughs> Ha, okey. Ha. Anladım. Orada sağda biri daha vardı. Şimdi tek başına gelmiş. Yolu hatırlayabileceğiz mi bakalım? Aa, siktir. <laughs> Abi oyunda zıplama tuşu mu var ya? Z'ye basıyorum, Space'e basıyorum. Bir şey olmuyor. Orada zıplayabiliyoruz mu?
Dur. Şöyle şöyle. Allah'ım ya. Hayır. Sen kimsin? Seni alırım ya. Seni alırız. Sıkıntı yok. Lan. WASD değilmiş bu arada. Şeymiş. Ok tuşlarıyla hareket ettiriyormuşuz. <laughs> The aroma of lime gelatin wafts through. Tamam. Okey. Güzel. Hadi bakalım. Orada zıplasan geçersin diyorsun ya. Ben onu anlamadım. Aa, aşağıdan gideceğim muhtemelen ya. Ah, kim geldi? Ay, iki kişiler. Run. Canım kalmadı. Hayır. <laughs> Şerefsizler. Şöyle yapsam. Nice. Tamam, hoş geldin. Ya şeyi diyordum. Zıplama, neye zıpla dedin, ben onu anlamadım tam. Muhtemelen bir şeyi kastediyorsun ama tam şey yapamadım, çözemedim. Şunu ittireyim. Ha, üçünü de mi ittireceğiz? A pair of frogs lütfen. 3-5 canım var, gidin. Ha, anladım. Aynen aynen. Zıplama olsa süper olurdu. <laughs> Oh, their partner. Who said you could push me around? Beni diyor oradan oraya itebileceğini diyor. Kim söyledi sana? So you are asking me to move over? Yani diyor bana biraz kenara çekilmemi mi söyledin? Rica ettin. Okay, just for you pumpkin. Aa. <laughs> Bizde resmen flörtleşe flörtleşe şey yapıyor. Dur. Tamam, şey yapalım. Bir Türkçe yama bakacağım şimdi hemen. Alright, how is this? Vay şerefsiz. Lan oynama bizimle.
Okay, think I got it. Ha, okay, tamam. Lan vay. <laughs> Çakala bak. You want me to stay there? Evet, kalmanı istiyorum orada lütfen. You are giving me a real workout. Ne workout lan? Bekle işte 2 dakika. I think it's easier when you just ask. Bak tam üstündeyken hareket edecek dedim ya, etmedi. Okey. Şimdi seviye alabiliyorum mu ben? Şimdi mesela çıkınca ben direkt şey oluyor ama burada bölüm bitireyim çünkü. Bir sonraki bölüme de geçebiliriz. O zaman şey yapalım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. YouTube'da burada bitiriyoruz. Belki ikinci bölümünü falan atarım bilmiyorum ama almadan önce videosu, ilk bakış videosu olarak bence güzel oldu. Eğlenceli bir oyuna benziyor gayet. Türkçe versiyonuyla devam edeceğim. Twitch'te Türkçesini indireceğim. Bakalım görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.